Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. GOLEY 2-2 dostluk maçının bölüm ikisine hoş geldiniz. Paslı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? İnternet mi gitti? Hayır, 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 hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Video çöpe mi gitti? Of of. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldi. Videoya başladım. Evet arkadaşlar. Of of. Küfür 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 etmeyin küfür. Sohbeti kapattırmayın bana. Oo, kadro süper. David Villa hadi be. Oo, Toni Kroos'un bombeli miymiş? Oo, çok kastı. Ah, Reyes. De Rossi Torre'ye attı. Evet, Villa vurdu. Villa ve gol. 1-0 öndeyiz. Helal dedim adama. Çok güzel bir gol attı. Hop, De Rossi attı Villa. Villa Torre'ye dönse. Torre aldı. Torre ve gol. Torre, Torre. Oo, kaçmayın. Hop, David Villa. Villa, De Rossi attı. Edson Pele. Pele'yi ilk kullanışım bu arada arkadaşlar. Hop, Pele offside'da. Küfür etmeyin. De Rossi attı pasını David Villa. David Villa ama Egemen Korkmaz. Schweinsteiger. Of, tamam. Şimdi Astogi. Aa, Astogi. Bu süper defanslı. Messi vurdu, gol. Helal. Yanlış yazdım ama olsun, neyse, aç şunları. Şurada aç, bunu da aç.
De Rossi alamadı, vurdu. Mignolet. Allah Allah, ilk defa duyuyorum ben bunu. Kalecinin ismini. Of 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 of. Benatia. Torre alamadı. Schweinsteiger alamadı. Ve Yepes sonunda. Benatia. Evet, Astogi. Astogi. Attı Villa. Villa'dan süper bir pozisyon. Kastı, ne oldu? Göremiyorum. Hayır, atamazsam olmaz. Atamamışım. Kastı. Neyse, Toni Kroos. Full. O Torre vurdu. Pardon. Diyelim de yani ayıp olmasın. Oo, Edson Pele. Pele vurdu. Kaleci Buffon. Casillas diyecektim az daha. Of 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 of. Hadi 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 Müller. Astoge alamadı. Benatia. Hayır, Ronaldo. Ronaldo offside'da. Ronaldo offside'da. Uf, küfür ediyorlar. Arkadaşlar özür dilerim. Küfür, aşağıdaki küfürlerden dolayı. Adamların ettiği küfürlerden dolayı. Astoge Yepes koşuyor. Yepes koştu, alabilecek mi? Aldı. Yepes aldı. Şimdi Benatia ileri oynadı. David Villa alamadı. Ramon Motta Torre. Ama Ramon Motta sanıyorum o. Yepes de alamaz. Şimdi Messi attı, gol. Messi ve gol. Messi. Öf be. 2-2 mi oldu? Helal.
Ya bozuk var mı geldi?
ESC. Aa, dondum. Ya of, küfür ediyorlar maalesef. Burayı keseceğim. Sistem kalsın. Astoge. Hadi. Aa, Torre. Torre. Torre attı cross. Cross pası Villa'ya ama ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu 2-2 sanıyorum. Evet, 2-2. İkinci yarıda ne olacak? Çok merak ediyorum. Bu arada sesim geliyormuş. Çok güzel. Heh, tamam. İkinci yarı hemen başla. Hadi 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 hadi. Orada mısın? Ah, oo, Kroos'tan süper bir pas Özil ama biraz hızlı. Özil aldı. Mesut Özil vurdu De Gea. Ramos, Ramos'la vurdu. Toni Kroos vurdu.
6 dakika olmuş video. Hop. Süper. Pepe. Dzagoev. Dzagoev ve Pique'de değil. Dzagoev gidiyor. Dzagoev ve gol mü? Hayır, atamadı. Dışarı attı. Sabri. Neyse tamam, dalga geçmeyelim. Ne olur ne olmaz. Sen de biraz pas versen adamcık. Hadi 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 Pepe Pepe. Ramos da Ramos aldı. Khedira. Sami Khedira alamadı Pepe. Pique alamadı. Offside. Suarez'e çarpan topla pozisyon offside'a döndü. Evet Skrtel. Öf. Ne yapıyorum ben ya? Küfür var mı? Hala küfür ediyor adam. Ne kadar küfür var. Evet Kroos. Aç ortanı ya. Uf. Pique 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 al. Tamam Ramos Ramos yetiş. Of, offside. Dakika <coughs> 63. Pele, Edson Pele. Görmek istemiyorum. Pele, Pele, Pele gitti ve gol. Of ya. Of be, of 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 ya. SC. Of be. So good. Hadi hadi. Basmasa Toni Kroos, Pepe. Pepe. Oo, Ramos, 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 koş Ramos. Evet. Sami Khedira. At pasını ya. Neyse Ramos. Ramos attı. Atmadan gelme ve gol. Gol, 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 gol. James Rodriguez. Gol, gol, gol. Hop. Hadi Suarez'in dengesi kötü. Oo tamam. Hayır, hayır. Ha, Ramos kesti topu. Sami Khedira'dan süper bir pas. Özil yetişebilecek mi? Yetişemedi. Skrtel. Skrtel bırakmadı Dzagoev. Dzagoev, Dzagoev ama Isco. Dzagoev gene aldı. Dzagoev. Hayır, hayır görmek istemiyorum. Evet, dışarı attı. Sabri Pele. Pele o kadar iyi miymiş ya? Ya da değilmiş, bilmiyorum. Pele kötüymüş ya. Nereden vurdun oğlum? Yavaş. Oh, sanırım videonun süresi yetmeyecek. Arkadaşlar bir kasma yaşadık. Video durdurabiliyor muyum? Durdurabiliyor muyum? Hayır, durdurabilirim de. Of of, ne yapacağım şimdi? 9.15, 9.15.
Arkadaşlar videoyu durdurup gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gelmedi oyun bir türlü kendine. Ben de videoyu durdurmayayım, ne anlamı var dedim. Arkadaşlar en iyisi ben burada videoyu bitireyim. Yani gene mi durdursam? Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. İyi günler dilerim. Ne yapalım, böyle oldu. Görüşmek üzere.